Evet millet, bugün Trade Bots A Technical Analysis Simulation adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Niye uzun isim bu ya arkadaşlar? Trade Bot diyeceğiz direkt, o yüzden. Çok bayağı uzatmış oluyoruz. Neyse, Trade Bot adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ee, şurada da görüldüğü üzere resimlerde direkt fark edeceksiniz zaten. Ee, kriptoyla uğraşanlar için bir böyle simülasyon oyunu aslında. Fena da durmuyor. Bayağı detaylı bir şeye benziyor. Bildiğiniz o kriptodaki her şeyi hemen hemen kurgulamışlar gibi duruyor. Bakalım birlikte göreceğiz. Şunu anlamadım bir tek. Bu ne? Biraz değişikmiş. Neyse, bakacağız zaten şimdi detaylarına. Ee, simülasyon oyunu zaten dediğim gibi gerçek değil. Hani gerçek değil simülasyon. Onu zaten anlayacaksınızdır. on sekiz Nisan'da çıkacakmış ve fiyatı da belli değil. Trade bot yazarken çıkıyor mu? Yok, aynen fiyat çıkmıyor. Fiyatı belli değil yani, şu an bilmiyoruz. Türkçe dil seçeneğimiz yok. Burada işte detaylar hakkında bilgiler veriyor. Ee, olabilecek işte kriptoda olabilecek gerçek şeylerin işte tekniklerini vesairelerini öğreteceğini iddia ediyor. Bakalım. Yani birçok şeyde gerçi şuradan görüldüğü üzere var gibi zaten. Bakacağız. Ee, onun dışında sistem gereksinimleri çok yüksek değil zaten. Bay, hatta bayağı düşük, öyle diyeyim. Ee, daha da uzatmadan oyuna geçelim. Şimdi böyle bir menüyle karşı karşıyayız. Oradan işte müziği kıstım. Ayarlar menüsü biraz değişik. Yani böyle yapmışlar. Burası bayağı böyle oyun gibi değil de sanki. Gerçek bir bot arayüzü gibi böyle bir değişik. Trade bot diyor ya zaten. Bu amaç, bu oyundaki amacımız aslında bir tür bot oluşturmak gibi bir şey de olabilir. Yani tam bir trade şey, hani kripto ile alakalı bir simülasyon değil. Aynı zamanda bir bot da eee, üretmek gibi bir şey e, anlam ifade ediyor galiba. Ee, burada şu an E F T olayı kapalı. Bakın böyle görüyorsunuz. E T F, E F T ne lan? E T F S kapalı. Orada görüyorsunuz zaten. Kripto aynı şekilde şu an camping yaptıktan sonra açılır diyor falan. Sandbox'ta yine aynı şekilde şu anda test ediliyormuş. Biz şimdi stok yapacağız ve main camping yapacağız. Yani ilk hikayemizi önce bitirmemiz gerekiyormuş. Profitleri vesaireler olacak diyor işte. Selling kanı falan you can unlock. Okey. Wow, bu baya baya yapmışlar bu kısımlar falan. Fena durmuyor. Buy sell kısımları var. Burada gösteriyor zaten ne yapmamız gerektiğini. Tutorial'a istersek artık iptal edebiliyoruz ama tutorial yapalım. Orada işte step forward'ı al diyor. İlerlet diyor. İlerlet diyor. üç kere ilerlettikten sonra bak yükselmiş. Ee, buradan stock market basic olarak ha, bayağı öğretiyor yani.
Hmm. Bu bayağı enteresanmış. Bunun oyun olduğuna emin miyiz gerçekten? Buradan e, bir bilgilendirme kısmı varmış. Buradan da quiz yaptırabiliyormuşsunuz. Bunlar size ekstra ödüller verecekmiş ama şu an kapalı galiba. Ve değişikmiş baya. Bayağı değişik duruyor. Yani. Buradan upgrade deyip tekrardan bir tane loan alacakmışız. Margin loanlar işte money against portfolio. Start maksimum yüz dolardan onun yüzde on dört upgrade yapar falan diyor. Tamam. yüzde on dört yüzde elli sıfır elli sekiz haftalık verir falan diyor. Okey. Process trade. Fee. Bir upgrade lower fees. Ha, fee'yi düşürecekmişiz falan. O bayağı enteresan gidiyor şu an. Aha, kar ettik ha. Vallahi kar ediyoruz. Şimdi parça parça ilerletiyoruz. Aha, düşecek. Düşüyor. Düşmek üzere. Hı hı. Net worth'üm buradan hemen geldi galiba. Hmm. Burada gösteriyor. Review your net. Ha, okey. Tam devam ediyormuşuz. Ne diyor? Run the bir şey dedi. Video unlocked. Uh, you video more section watching. Yani kriptoya da biraz ilgim var aslında da bu bayağı bir değişikmiş. Bu bayağı eğitimim gibi bir şey yani bu. Bayağı var olan şeyler üstünden gidiyor bu arada. Hani bunların oranları, orantıları, bir sürü şeylere var. Onların üstünden gidiyor. Bayağı gerçekler üstünden gidiyor. O yüzden biraz değişik. Ne yapalım? Upgrade'i neye yapsak ya? Fee'yi düşürecekmiş yüzde bir. Bunu yapabiliriz de. O kadar zaten param var mı ki? O kadar param yok zaten galiba. Şu an doğru mu bir upgrade yapmam anlamadım. Ee, Real Trading Volume Indicator. Okay. Tamam, account.
Haftalık şu an diyor işte sıfır elli gel elli sekiz gelecekmiş. Şu anda olan net worth'üm yani karım altı. Burada da stoktaki diyor galiba. Learn Earn diye bir kısım varmış. Stock market'in basic'ini öğren diyor. Okey. Burada yine bir bilgilendirme var. Ama bayağı bilgileri falan koymuşlar. Değişik. Sayfalar falan açılıyor. Bilgiler için. Quiz varmış. Yaparsak diyor işte on dolar verecekmiş falan. Hmm. Bak, market basic. Bunu illa yaptıracaksın mı? Ya yapmam mı gerekiyor bunu? Volüm açıldı. Ha, bu upgrade'den açtık ya volümü o galiba. Neymiş bu agam? Burada bayağı detaylı öğrenebiliyoruz aslında baktığın zaman. Volüm ha, bir şeyi gösteriyor. Ha. Peki. Buradan da restartlatabiliyoruz. Title screen. Tooltip. Hmm. Bu bu arada bayağı oyun gibi değil zaten. Ayrı bir app gibi falan yapılmış bu. Yani uygulama yani bayağı oyun Steam'e koymuşlar oyun diye ama bu bir oyun gibi değil yani. Bir değişik ilerliyor. Okey. on üç. Okey. Buradan ne yapacağız şimdi? Alabiliyoruz, satabiliyoruz. Yüksekten aldık lan. Satsak mı? Yükseliyor. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Yükseldi. Bayağı yükseldi. Artık satalım. Sat bakayım. bir on sekiz. Bak bak. Ama hala yükseliyor. Düşüyor bak. Bunların işte oran ve orantıları var. Bunları tek tek çiziyorlar, ediyorlar, bir şeyler bir şeyler. Ben o kadar detayını bilemem ama bayağı bir bir şeyler var burada. Onu eminim yani. Hmm. Düşecek diye bir tır... Aha, zarara girdik.
Bir buy etsek bakalım. Oha, ne oluyor? Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Battık. Eksi. Tamam, çıkacağız, dur. Sakin ol. Sakin ol. Geliyor gelmekte olan. Oğlum bayağı batıyoruz. Ha, çıkacağız. Ha, batıyoruz. Oğlum bayağı battık. Ha, gidiyor. Hı. Tamam, burada sat abi. Oy, yirmi dört diyor. Hmm. Karı görüyorsun. Buradan gelir gideri gösteriyor. Upgrade'den bir şeyler daha. Fee'yi aslında upgrade mi etsek diyorum da. Fee olayı çok fark ediyor bu arada. Fee'ler bu tarz özellikle bu şeyde çok fark ediyor. Oyun Educator diye bir şey var. Earning'leri bir earn mi yapsak? Learn earn. Volümle ilgili mesela. Bunların şeylerine katılmayınca vermiyor ama. Öyle bir durum var. bir kırk yedide fee ödüyoruz bir de. Öyle bir durum var. Sıkıntı orada. Burada upgrade'ler geldi falan. Hala yükseliyor. Bak gidiyor ha, baya yükseliyor. Tamam, buradan sonra düşüreceğim bir daha. Şeyi upgrade edebiliriz artık. Fee'leri düşürsün. Başka upgrade'ler de yapabiliyoruz daha burada da. Mesela bir tane daha yapsam mı diyorum da. Maksimum loan'ı falan arttırıp azaltabiliyormuşuz bir şeyler. Vay. Ha, düşmeye başladı. Hmm, değişik.
dokuz dolar diye bakalım. Çık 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 satsak. Bunun şu an bir şey var ya, anlamadım. Artı azalmasını garip ilerliyor. Çok şey duruyor yani. Hmm, normalde tam bir borsa gibi ilerlemiyor bu şu an. Çok şey günleri falan gerçi bakayım. Tabii aylar olarak ilerliyor galiba bu. Aynen. Hızlı ilerlediği için bu kadar normalde böyle olmuyor tabii ki de. Bunlar anlık değişim olması lazım. Küçük değişiklikler oluyor falan. Burada bir anda böyle artıyor aylık olduğu için. Gün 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 gidiyor böyle. Değişik ya bayağı. Detaylarına da bakmak lazım daha da. Neyse menüye dönelim. Şey açılmadı hala değil mi? Trading. Kripto kısmı. Asıl kripto kısmı açılmadı. Bu stok kısmıydı. Böyle piyasa şeysi yaptığımız bir kısım bura. Vallahi bilemedim ya. Değişik bayağı. Bayağı değişik. Çok ilgili değilseniz hoşunuza gitmeyebilir bu kısım. Çünkü yani bayağı detaylı şeyler içinde barındırıyor aslında. Bir nevi eğitim gibi ya. Tam oyun gibi de yapmamışlar bunu. Bayağı değişik. Burada bayağı böyle çeşitli şeyler de yapılabilecek gibi duruyor. Bot falan da yazılabiliyormuş galiba bu şekilde. Bir değişik. Farklı bir oyun gerçekten. Simülasyon deyince ben direkt borsanın hani daha basit bir haliyle ele alır diye düşünmüştüm ama bu baya baya e, anlatır gibi, böyle ders anlatır gibi şeyi gösteriyor bayağı detaylar yine. Değişik. Neyse daha da fazla uzatmayalım. Oyunumuz bu şekildeydi. Artık oyun mu denir bilmiyorum da işte. Bu şekildeydi. Ee, genel bakışına gelecek olursak grafikleri görüyorsunuz zaten. Ee, yani direkt görseller zaten birebir benzer. Sesler yine aynı şekilde. Hmm, sesi kapattım. Arkada müzik var aslında. Fena değil yani. Fena değil. Oynanışta birazcık yönlendirme var gibi ama sanki daha iyi olmasını beklerdim ben. Ee, bilmiyorum sanki daha iyi olabilirdi. Bir de ben biraz daha böyle simülasyon gibi bir şey bekliyordum. Yani böyle yatırım yapıp alıp satıp böyle daha böyle basitleştirip temel tutup güzel bir şey olmasını bekliyordum. Bu baya baya böyle şey yapmışlar. Hani eğitim verir gibi işte YouTube falan videoları açılıyordu gördünüz. Bayağı eğitim gibi bir kısım yapmış bu arkadaşlar. Birazcık değişik o yüzden. Ee, bilmiyorum hoşunuza gider mi gitmez mi? Size kalmış, artık olabildiğince göstermeye çalıştım bu şekilde. Bunun devamı da var bu arada. Ben şu anda dediğim gibi stok kısmını oynadım. Stok camping kısmı bir kısım. Onun dışında kriptosu ve bir bölümü daha var. Toplam üç tane modu var yani anlayacağınız üzere. Bayağı da şu üç kısım var yani. Sandbox kısmı da varmış da o şu an test ediliyormuş. Kapalıymış. Öyle yani, daha da fazla uzatmayalım. Özetle TradeBot böyle bir oyundu ve ilk izlenimimizin bu da sonuydu deyip böylece videoyu da bitirmiş olduk.